Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Her hafta çok güzel sorular geliyor sizlerden. Onlardan bir tanesini Sergen Gündüz sormuş. Satın alacağımız ikinci el aracın yağ yakıp yakmadığını, motor durumunu nasıl anlarız diye kısa net bir soru sormuş. Hakikaten artık sıfır araç almak biraz zorlaştığı için herkes ikinci el araçlara yöneliyor. Ve ikinci el araçlar alırken de onun iyi konumda olduğuna bakmamız lazım. Bu da onlardan bir tanesi. Diyelim ki 10 yaş ve üzerinde bir araç satın almak durumundayız. Bu aracın yağ yakıp yakmadığını, motorun iyi durumda olup olmadığını, hatta ben biraz daha ileri taşıyayım, kilometresiyle oynanıp oynanmadığını nasıl anlarız?
Şimdi kilometresiyle oynanıp oynanmadığını anlamak biliyorsun Murat çok kolay değil. Ben öncelikle kilometre tarafından işe bakıp özel bir durumda olmamışsa, yani daha önce bir motor hasarı, motorun sökülüp takılması falan, önce istatistikleri incelemesini tavsiye ederim arkadaşımıza.
Hı hı.
Nedir bu istatistikleri incelemek? Yani her aracın belli bir motor ömrü var. Artık biliyorsun dünya çok küçüldü. İnternetten bunları takip edebilmek son derece mümkün. İşte X bir araç, şöyle bir motor hacmindeki bir araç normal şartlar altında hangi kilometrede yağ yakar?
Hı hı.
Yani günümüzde artık motorlar gerçekten çok çok sağlam, eskisi gibi değil. Ama yani 200 bin kilometrede yağ yakan motor var, 300 bin kilometrede var, 500 bin kilometrede var, 1 milyon kilometre giden var. Bir kere istatistiki olarak bir bakmasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Ondan sonraki yapılacak kontroller elle, gözle ve teknik olarak yapılacak kontroller. İşte egzozdan duman atıyor mu?
Hı hı.
İlk göstergelerden bir tanesi odur. İçeriye yağ kokusu geliyor mu? O kartere kompresyon vermek diye tabir edilen, yani yağ segmanlarının aşınmasından veya deforme olmasından kaynaklanan bir durumdur. Motor sıkıştırmayı yaparken sıkıştırma anında kartere kompresyon verir ve oradan yağ kokusu gelir. Böyle bu tip motorlar kesinlikle yağ yakıyor demektir. Bundan sonra motoru açmadan, motoru sökmeden yapılabilecek tek şey motora kompresyon testi yaptırmak.
Hı hı.
Yani silindirlerin tek tek kompresyonlarını ölçtürmek. O basit bir aletle her tamirhanede, her serviste olan bir şeydir. İşte motorun 3 silindir, 4 silindir, 6 silindir, kaç silindirse her silindire ayrı ayrı tek tek kompresyon testi yapıldığı takdirde zaten sağlıklı bir motorun kompresyonunun ne olması gerektiği, sıkıştırma oranının, basıncının ne olması gerektiği kayıtlıdır, yazıyordur.
Hı hı.
Eğer o basıncın altındaysa kompresyon testinde çıkan değerler, demek ki segmanlar
Ne kadar altındaysa, çünkü yani sıfır araç kadar aynı basıncı vermesi mümkün değil. Yani bir 100 bin, 200 bine gelmiş bir aracın
%25 ve daha fazlası. Yani %10, %20 sıkıştırma oranı farkları, yani bu subap ayarının değişmesinden, o anki yapılan ölçümden falan bile fark edebilir.
%25 ve daha fazlası. Hı hı.
Yani %25 veya daha fazla bir fark görünüyorsa, daha da önemlisini söyleyeyim.
O zaman sorun var.
Çünkü aslında ölçümden ölçüme, yapılan ölçüm şartlarından ölçüm şartlarına, motorun o anki sıcaklığına, ölçen aletin birbirinden farkına varana kadar ufak tefek farklılıklar olabilir.
Kalibrasyon ayarı.
Buradaki en bariz gösterge 4 silindirli motorda olduğunu düşünelim. 3 silindir X çıktı ama bir silindir onun yarısı kadar basınç çıktı, düşük çıktı. %20'si %30'u. İşte o bize esas bir silindirimizde o anki ölçümle veyahut iki silindirimizde ciddi bir problem olduğunu, o silindirin segmanlarında, pistonunda, yağ segmanında, ona benzer yerlerinde veya bir silindir aşınması gibi bir aşıntının olduğunu en net gösterecek şey o 4 silindirin arasındaki bir silindirin çok bariz farkıdır.
Hı hı. Bir de duman dedin. Egzozdan duman atması. Duman bir açık renk duman atıyor. Bir de koyu renk duman atıyor araçlar. Hangisi problemi gösteriyor ve bu siyah duman attığında neye delalet? Beyaz duman attığında neye delalet?
Şimdi Murat, bu biraz sendeki çok doğru bir bilgi ama biraz eski bir bilgi. Eskiden şöyleydi. Beyaz duman attığı takdirde yağ yakıyor demektir. Daha koyu attığı zaman çiğ yakıyor demektir. Yani mazot veya benzin. Ama bu türbosuz motorlar zamanındaydı.
Hı hı.
Şimdi zaten tam oraya gelecektim. Aslında birleştirmiş oldun. Artık kullandığımız araçların neredeyse %80'i %90'ı turbo beslemeli olduğu için yağ eksiltme ve yağ yakma turbonun içindeki yağ kaçaklarından da kaynaklanıyor olabiliyor.
Hı hı.
Yani motorda hiçbir şey yok. Pistonlarımız, segmanlarımız, her şey mükemmel ama araç yağ eksiltiyor. Hatta duman ve egzozdan inanılmaz şekilde beyaz duman atıyor. Turbodan olabilir. Yani genelde turboların ömürleri motor ömürlerinin altında, yani bazı motorlarda yarısında, bazı motorlarda üçte birinde.
Hı hı.
Yani bir motoru 1 milyon kilometre kullanırken işte turboyu belki 300 bin kilometre, 400 bin kilometre değiştirmek gerekebilir. Onun için yapılabilecek kontrollerden bir tanesi de yağ yaktığını tespit ettiniz. Evet, yağ yakıyor, araç yağ eksiltiyor.
Hı hı.
Motoru sökeyim. Hayır. Motoru sökmeden önce bir turbonun kontrol edilmesine fayda var. Ve hortumlar çıkarılıp tabii ki soğukken, çünkü turbo çok ısınan bir şeydir. Yani egzoz ünitesinde 800-850 dereceye kadar ısı var. Motor soğukken, çünkü elle yapılacak bir kontrol. Turbo milinde bir boşluk var mı? Fazla bir boşluk var mı? Olması gerekenden fazla bir boşluk var mı diye kontrol etmek lazım.
Öyle bir boşluk gördüğünüz takdirde de hemen türbonun iki tarafındaki boruları ve hortumları egzoza bağlantı kısmında söküp hemen oraya bakmak lazım. Orada çünkü eğer türbo yağ kaçırıyorsa hemen orada birikim, bir ıslaklık, yağ birikimi, yağın yanmasından oluşan bir kurum mutlaka vardır.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durumda motoru sökmeden ha bu türbodan oluyormuş deyip türboyu değiştirmek gerekir. Yani aslında çok güzel bir soru sordun, farklı bir yere götürdü. Sorunun da tam cevabı eskiden bizim bildiğimiz içten yanmalı normal aspirated motorlarda, yani turbosuz motorlarda yağ yakma durumunda beyaz duman çıkardı ama türbodan kaynaklanıyorsa daha koyu gri siyaha yakın bir renkte duman çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü türboda çok yüksek ısı olduğu için bir nevi yağ yakarak dışarıya atıyor.
Hı hı.
O yanma da tabii daha koyu bir renk, yani koyu gri siyah gibi bir renk oluşturuyor ama her ikisi de yağ yakması sonuçta.
Evet, bu da güzel bir soruydu. Güzel detaylı bir cevapla açıklamaya çalıştık. Gördüğünüz gibi işin rengi o kadar da basit değil yani. Renklere göre bile, araca göre bile değişiyor bunlar. Hani turbolu araç mı, turbosuz araç mı, kaç yaşında. O yüzden satın alacağınız ikinci el aracın durumunu kontrol ettirmek için bu işi iyi bilen bir uzmana kontrol ettirmenizde fayda var. Motor durumunu anlamak için de Serdar abiye ilave olarak şunu söyleyebilirim. Artık bütün araçların muayene istasyonlarına gitme zorunluluğu var. Dolayısıyla bu gittiği kilometreleri oradan bir teyit ederseniz kaç bin kilometrelerde gitmiş, servise gitmiş, oradan da aşağı yukarı bir fikir edinebilirsiniz. Haftaya yine güzel bir soruyla karşınızda olacağız.